Bugün 19 Mayıs, bugün 105. Yılını kutluyoruz. Atatürk'ümüzün büyük meşaleye yaktığı, Samsun'a çıktığı tam 105 yıl önce ve de Kurtuluş Savaşı'nı tamamen işlemi başlangıcı olaraktan yaptığı, Cumhuriyeti kurma adına gereken çalışmayı başlattığı Samsun'a çıkışının 105. Yılını kutluyoruz. Tabii ki daha sonra bu bayramı, bugünü gençlerimize Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk adadı ve de bugünün adı Atatürk'ü Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olaraktan adı geçti artık. Biz de bunun gereği olaraktan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize bıraktığı bu emaneti gençlerimizle birlikte, geleceğimiz olan gençlerimizi de daha iyi yetiştirmek adına ve de Atatürk'ün verdiği çizgiden, çizdiği çizgiden, onun inkılaplarıyla, onun çizdiği yolda biz gençlerimize yol göstermeye çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte de bu günler daha güzel coşkuyla, daha güzel anlamlı bir şekilde kutlayacağız ve de gençlerimizin önderliğini bizler de devam ettirmeye çalışacağız. Tekrar bayramımız kutlu olsun. 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun tekrar.